Herkese merhabalar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Sam Altman e, neden kovuldu? Bütün hafta sonu yaşanan e, olaylarda neler oldu? Gitti mi gerçekten? Gelecek mi geri? E, ne olacak konuşmalarına ve tartışmalarına artık bugün son nokta koyuldu. Ama nereden geldi bütün bu olaylar ve nereye gidiyor gibi gözüküyor? Bugün Cüneyt Özdemir'in canlı yayınında e, bu konuyu ele aldık. İstedim ki madem başlamışken biraz daha etraflıca konuşalım ve neler oldu e, bakalım. E, Steve Jobs'ın işten atılmasına biraz benzetiliyor bu ki gerçekten aslında öyle, benzerlikleri de var, farklı yanları da var. Peki nedir Sam Altman'ın hikayesi? Gelin ona bakalım. Hem bir yandan da size şimdi e, grafiklerle de e, ve e, görsellerle de göstermek istiyorum. E, ilk önce Sam Altman neden kovuldu? Sam Altman'ı tanımayanımız yoktur diye tahmin ediyorum. Özellikle teknolojiyle ilgilenenler e, bu ismi bu son bir senedir epeyce duydu. Sam Altman tam bir yapay zeka figürü oldu diyebiliriz. E, Sam Altman peki bilmeyenler için de kim diye anlatacak olursak, OpenAI şirketinin C E O'su Sam Altman. iki bin on dokuz yılından beri C E O'su. ChatGPT ve DALL-E üç ile tanıdık biz OpenAI şirketini. En fazla da ChatGPT diyebiliriz. Dünyanın en hızlı e, aktif kullanıcıya sahip e, ve en hızlı büyüyen e, ürünü oldu, aracı oldu diyebiliriz. Yani baktığımızda TikTok neredeyse dokuz ay, Instagram iki buçuk e, senede aylık yüz milyon kullanıcıya ulaşmıştı. ChatGPT ise iki ayda yüz milyon kullanıcıya ulaştı. İlk beş günde ise bir milyon kullanıcıya ulaştı. E, şu anda da işte pek çok kişi artık e, daha fazla kullanmaya başladı. İlk çıktığı zamanlardan itibaren artık işte A P I'sinin de açık, A P I'nin de açık olmasıyla beraber farklı pek çok alanda da kullanılıyor. Geliştiriciler konferansı yapıldı bir hafta, iki hafta önce. E, o zaman da işte, e, OpenAI'ın bu ChatGPT'si, G P T'leri, e, artık farklı alanlarda farklı geliştiriciler tarafından da kullanılacak. OpenAI ne zaman kuruldu? iki bin on beş yılında on bir Aralık'ta kurulmuştu. Yani, e, neredeyse bundan tam sekiz sene evvel kuruldu. Kar amacı gütmeyen bir şirket olarak kurdular. Peki kimler kurdu? Sam Altman kurdu, kurucularından bir tanesi. Ayrıca C T O Greg Brockman da, e, yine kurucular arasında. Ilya Sutskever var. Kanadalı, e, Rus asıllı bir, e, bilgisayar mühendisi. O da yine kurucular arasında. E, Elon Musk yine kurucular arasındaydı ama, e, Tesla ile çakışıyor diye çıkmıştı. Reid Hoffman var. LinkedIn'in kurucusudur Reid Hoffman da. Peter Thiel var. Peter Thiel de hem, e, biraz politik bir isim, Donald Trump'a danışmanlık yapıyordu. PayPal'ın kurucularından bir tanesi. E, ve birkaç daha, e, isimle beraber Bu OpenAI şirketi iki bin on beş yılında kuruldu ve kar amacı gütmüyordu dediğim gibi. Daha sonra iki bin on dokuzda, e, bir organizasyon daha kurdular ve bu, bu sefer kar amacı güdüyordu. Ticari bir şirket oldu ve böylelikle de artık burada yatırımcılar toplayarak bir yandan da işte OpenAI'ın daha da büyüyebilmesi için, e, bir desteğe ihtiyacı var finansal anlamda. E, onu karşılayabilecek bir şirket daha kurdular. İşte onun kurulmasıyla beraber iki bin on dokuz yılında da C E O, e, Sam Altman oldu. Yani dört senedir Sam Altman, e, C E O'suydu. Ve tüm bu organizasyonun, yani hem kar amacı güden hem de gütmeyen, e, organizasyonun en üstünde başında da bir yönetim kurulu var. Yönetim kurulları genelde daha fazla, daha çoğunlukla hissedarlardan aslında oluşur. E, danışmanlardan oluşur. Buradaki altı kişiden üçü kurucu ortaklar. E, geri kalan üçü ise, e, hem içeride çalışmayan ama danışman olarak ve kuruculardan olmayanlar. Şöyle yani özetleyecek olursak Sam Altman, Greg Brockman, şimdi kişileri de göstereyim. Bu arada burada Sam Altman ve Greg Brockman'ı görüyoruz. Bu ikili isim önemli. Biraz bahsedeceğim. E, burada da Sam Altman en arkada, bir önünde Greg Brockman var, bir önde Ilya Sutskever var ve solda da Mira Murati var. Şimdi Mira Murati daha sonradan dahil olan, Tesla'da aslında çalışıyordu. iki bin on sekiz yılına dahil oldu OpenAI'ın takımına. Kuruculardan değil, yönetim kurulunda da değil. Ama geri kalan üçü yönetim kurulunda ve kurucu ortaklar bunlar, üçü de. Bunlar önemli. Bu üç, iki, üç figür de önemli. Ilya Sutskever, e, galiba spekülasyonlara göre, içeriden gelen sızıntılara göre Sam Altman'ın kovulmasındaki en önemli figürlerden biri gibi görünüyor. Şimdi hemen oraya gelmeden yönetim kurulunda diğer üç kişi, yani, e, altı kişi dedim. Diğer yönetim kurulundaki üç kişi kim? Onları da göstereyim. Adam D'Angelo, Quora'nın kurucusu. Ayrıca Facebook'ta da, e, çalışmış, C T O o görevi olarak, e, çalışmış. E, ardından, e, kim var? Hemen ismini doğru söyleyeyim. Tasha McCauley. Tasha McCauley de, e, Joseph Gordon-Levitt'in eşi. Şu şeyden tanırız. Inception, Inception filminde oynuyordu. E, onun eşi. Kendisi bir robotik mühendisi ve robotik endüstrisi için yazılım geliştiren bir firmada çalışıyor. Orada da C E O. En sağdaki hanımefendi ise Helen Toner. O da yine yönetim kurulunda. O da Georgetown Üniversitesi'nde Güvenlik ve Gelişen Teknoloji Merkezi'nde akademisyen. Bu altı kişiden şimdi ikisi zaten kovuldu. Yani daha doğrusu birisi kovuldu, biri de istifa ettiğine göre diğer dördünden geldi bu fikir. E, ve burada da deniyor ki herhalde Ilya Sutskever, e, diğer üç kişiyi ikna etti. E, peki ne oldu? Sam Altman, e, kovuldu ve son anda öğrendi bu arada. Microsoft da son anda öğrendi gelen bilgilere göre. Yani böyle o gün birkaç dakika ya da saat önce öğrenmişler hani kovulacağını, e, Pek çok çalışan da bilmiyormuş. Greg Brockman peki ne yaptı? O da madem Sam gidiyor o zaman ben de gidiyorum diye istifa etti. Evet, bu istifalarla beraber peki ne oldu? Sam Altman hemen e, ve Greg Brockman tweetler atmaya başladılar. Şimdi bir yapı, bir açıklama yapıldı OpenAI'dan. E, tabii ki böyle bir şey bekleniyordu, yani kovuldu. E peki neden kovuldu? Bir basın açıklaması yayınladılar. Bu basın açıklamasında dediler ki yönetim kurulunun, kurulunun kapsamlı incelemesi sonucunda bu karar verildi. Sam Altman'ın yönetim kurulu ile iletişimde tutarlı olmadığı ve sorumluluklarını yerine getirme kabiliyetini kabiliyetinin engellendiği yazılmış. Ve yönetim kurulu OpenAI'yı Sam Altman'ın yönetmesine güvenmediklerini yazıyorlar. Yani aslında antiparantez, yani bir alt metin olarak bazı bilgileri gizlediği ya da yalan söylediğine dair iddialar var. Ee, Sam Altman da hemen e, tweetler atmaya başladı. OpenAI'da geçirdiğim zamanı çok sevdim. Kişisel olarak benim için ve e, umarım biraz da dünya için dönüştürücü olmuştur. En önemlisi de bu kadar yetenekli insanlarla çalışmayı çok sevdim. Bundan sonra ne olacağı hakkında daha fazla şey e, söyleyeceğim diyor. Greg Brockman da şok olduk Sam'le diyor ve e, üzgünüz diyor bugün işte bu yönetim kurulunun yaptığı için. Ama öncelikle e, mükemmel takımımız ve insanlar için ve burada çalıştığımız insanlara, insanlarla çalışabildiğimiz için, müşterilerimiz için e, teşekkür etmemizi bir borç e, biliyoruz ve teşekkür ediyoruz diyorlar. E, hala ne olduğunu anlamaya çalışıyoruz diyor. Bunlar cuma itibariyle atılan e, tweetler. Sam Altman sonra yine işte ben hepinizi çok seviyorum. E, hala şok içerisindeyim. Bugün garip bir deneyimdi benim için ve hiç beklenmedik e, bir deneyimdi ama bu kadar çok seviliyor olmak da insan hayattayken e, çok güzel bir e, duyguymuş diyor ve bu işte gelen e, sevgiden ötürü de çok mutluyuz diyor. Ya böyle çok pozitif aslında, çok birbirini destekleyici güzel mesajlar veriyorlar. Hatta bir espri yapıyor. Bu espri başta anlaşılamadı. İşte OpenAI e, takımımı çok seviyorum demiş alttaki tweette. Üstte de diyor ki eğer işte bir anlatmaya başlarsam OpenAI işte hisselerim ha- hakkında ne yapacağını düşünmeye başlasın diye e, espri yapıyor. Bir konuşursam hisselerimi mi alacaksınız gibi bir şaka yapıyor. E, böyle bir şey olacağı yok çünkü zaten hissesi de yok. Yani en başta başlarken zaten e, hani onlardan feragat etmişlerdi. Evet, peki Sam Altman neden kovulmuş olabilir? Şimdi bununla ilgili farklı söylentiler var. Bir tanesi Bir, bir grup Silikon Vadisi'nin tekno iyimserliğe sahip olduğunu ve hızlı ticarileşmeyle e, bir ivme kazandıklarını ve bundan memnun olduklarını dile getiriyorlar. Diğeri ise, diğer takımsa yapay zekanın insanlık için varoluşsal, varoluşsal bir risk teşkil ettiğini ve son derece dikkatli bir şekilde kontrol edilmesi gerektiğini e, düşünüyorlar. Tabii iki taraf beraberce çalışmışlardı yıllar boyunca. E, aslına baktığınızda eğer böyle bir farklılık varsa özellikle Ilya Sutskever'in daha e, bu konuda endişeli olduğunu ve yapay zekanın insanlık için bir tehdit oluşturabileceği, ahlaki ve etik anlamda tehdit oluşturabileceğine dair e, bilgiler geliyordu. Böyle düşündüğüne dair, böyle bir grupta olduğuna dair. Sam Altman ise e, daha hızlı ticarileşmek istiyor, daha hızlı gitmek istiyor ticarileşme konusunda. E, ve işte bir yandan aslında ilk çıkışlarında, OpenAI ilk başladığında herhangi bir şirketin e, fazla mülkiyet elde etmesini istemiyordu. Çünkü o zaman bu yapay zeka o şirket için, o şirket özelinde daha fazla çalışmalar yapacak ve o şirket e, bir anda e, yapay zeka konusunda diğer şirketlerle arasını açabilecekti ve bir te- tehdit ve bir tehlike unsuru olabilir diye düşünüyorlardı. Ama bu e, hemen aslında Microsoft'un e, ortak olması ve yüzde kırk dokuzunu on milyar dolarlık bir e, sermaye vermesiyle e, aslında gerçek oldu bir yandan. Yani hem e, burada şeyi görüyoruz, iki farklı e, anlayışın olduğunu görüyoruz. Yani yapmak istemedikleri şeyi de sonradan yapıyorlar ve bunun başını da Sam Altman'ın e, çektiğini söylüyorlar. Bir diğer konuysa anlaşıl-, anlaşamadıkları ve işte, e, belki acaba sebep olduğunu düşündükleri bir diğer konuysa e, yatırım turu. Öyle ki mesela Sam Altman'ın Nvidia Corp şirketiyle işlemcilerle rekabet edecek bir yapay zeka çipi girişimi üzerine çalıştıklarını e, ve bir girişim oluşturmak için e, Orta Doğu'da egemen varlık fonlarından on milyarlarca dolar toplamak istediklerine dair söylentiler var. E, ve bunu yaparken de OpenAI'daki görevinin ismini kullanıyor. Ama bir yandan da OpenAI'la da bir bağlantısı tabii ki kullanacak belki o çipleri ama, e, belki de OpenAI'nin içine dahil etmeyecekti diye düşünülüyor. Altman'ın ayrıca eski Apple tasarımcısı Jony Ive'la da ortaklaşa bir yapay zeka odaklı donanım üretecek yeni bir şirkete milyarlarca dolarlık bir yatırım için SoftBank Group Başkanı Masayoshi Son'la, e, görüştüğüne dair söylentiler var. Yani, e, bir yandan tabii aslında baktığımız zaman Sam Altman'ın pek çok farklı şirkette bu arada hissesi de var ve yatırımlar yapıyor. O yüzden aslında çok da uzak değil gibi gözüküyor. İşte bu konularda da OpenAI'ya açık olmadığı düşünülüyor. İşte bu yüzden, e, acaba, e, hani Sutskever ve OpenAI Yönetim kurulundaki diğer kişiler Altman'ın bu OpenAI'nin adını kullanarak fon toplamasından ve bu yeni şirketlerin OpenAI ile aynı e, yönetim modelini paylaşmamasından da rahatsız olmuş olabileceği düşünülüyor.
Yapay zeka dünyasında işler hızlı ilerliyor. Şimdi size videoyu hazırlarken e, Ilya Sutskever, hani asıl acaba e, bu Sam Altman'ın kovulmasına başı çeken kişi miydi diye konuşuluyordu ya. Ilya Sutskever'den bir tweet geldi. Diyor ki kesinlikle e, yönetim kuruluna ka- katıldığım için, yönetim kurulunun aksiyonuna katıldığım için pişmanım. Asla OpenAI'ye bir zarar gelsin istemezdim. Beraber beraber inşa ettiğimiz her şeyi çok seviyorum ve tekrardan bu şirketi birleştirmek için elimden gelen her şeyi yapacağım diyor. Bu da bir özür mesajı, bir ya da itiraf olarak bu arada anlayabiliriz.
Bu arada hafta sonu ne oldu? Acaba geri mi gelecek tartışmaları oldu. İşte Sam Altman bir yandan e, ofise, OpenAI'nin ofisine giderken görüntülendi. Bu arada birbirlerine devamlı kalp atan, OpenAI çalışanların birbirine kalp attığı e, tweetler dönüyordu. E, hatta öyle ki sadece bu arada Greg Brockman değil, e, ayrıca üst düzey araştırmacıları da e, Jacob Pacho, Pacho, Pachocki, Alexander Madry, Szymon Sidor, onlar da istifa etti bu arada. E, ve şimdi e, hafta sonu OpenAI'ın tekrar Sam Altman'ı geri döndürmeye çalıştığına dair söylentiler vardı. Bu arada Microsoft'un e, After Hours'da, e, After Hour'da hisseleri düşmüştü üç yüz altmış altıya. E, ama bugün sabah itibariyle bir anda tabii ki büyük bir çıkış yakaladı. İşte ilk baktığımda sabahleyin üç yüz yetmiş sekiz seviyelerindeydi. Şimdi kaç olmuş? Gelin beraber bakalım. Şu anda üç yüz yetmiş üçe herhalde böyle bir hızlı bir çıkış yapıp dengelenmek için üç yüz yetmiş üçe düştü. Şöyle reklam yapmayalım ama şöyle yapayım. <laughs> Evet. Peki. Ha, Elon Musk'ın tweet'i. Elon Musk da hemen ne dedi? Ee, şu anda gelişmiş yapay zekanın gücü ve riskleri düşünüldüğünde e, kamu bilmeli ki e, neden kamu neden yani halk neden böyle bir e, yönetim kurulunun böyle bir karar verdiğini anlamalı diye bir tweet attı. Şimdi Microsoft'un hisseleri dediğim gibi e, çıkmıştı, sonra inmişti, sonra çıktı. İşte burada görüyoruz üç yüz altmış altı nokta yirmi yedi idi. Derken sabahleyin üç yüz yetmiş yedi civarındaydı.
Eh, görüşmeler oldu derken bu sabah Satya Nadella, yani Microsoft'un C E O'su, kendisi de iki bin, e, iki bin on dört yılından beri Microsoft'un C E O'su. E, bin dokuz yüz doksan iki yılında bu arada şirkete girdi ve, e, o yirmi iki seneden sonra C E O oldu. Kendisi Hindistan doğumlu. Orada üniversiteyi okuyor. Bilgisayar mühendisliği. Daha sonra Amerika'ya giriyor ve yüksek lisans yapıyor. Yüksek lisans da yine bilişim üzerine yaptıktan sonra Microsoft'a girip çalışıyor ve orada da, e, basamakları hızlı bir şekilde, e, çıkıyor. Hatta işte özellikle bulut sistemleri konusunda öncü oluyor. Bulut bilişim teknolojisinin öncü oluyor. Satya Nadella'nın şu anda, e, tweetini görüyoruz ve diyor ki biz diyor, e, OpenAI'la, e, birlikteliğimize devam ediyoruz ve, e, şu anda gördüğümüz, yaptığımız ürünlere de, e, büyük bir güven duyuyoruz. E, ve bundan sonra yeni C E O, OpenAI'nin yeni C E O'su Emmett Shear'in yapacakları liderliği konusunda da heyecanlıyız diyor. E, Sam Altman ve Greg Brockman ikisini de diyor bu arada Microsoft'a dahil ediyoruz ve burada bir yapay zeka araştırma timi oluşturuyoruz, bir grubu oluşturuyoruz ve burada da ne yapacaklarını, Sam Altman ve Greg Brockman'ın neler yapacaklarını da merakla bekliyoruz diyor. E, ardından bir, e, mesaj daha attı. Dedi ki Sam, e, işte takımımıza, Microsoft'a dahil olmana çok mutluyuz. E, seninle beraber çok fazla şey öğrendik, e, ve çok daha fazla yenilikler yapacağız. Microsoft ve Microsoft'un alt segmentleri GitHub, Mojang Studios, LinkedIn ve daha pek çok farklı konuda da beraber, e, çalışacağız diyor Satya Nadella. Daha yeni bu arada, e, geliştiriciler konferansında beraberlerdi ve, e, güzel konuşmalar yaptılar. Yani bu arada Microsoft'ta da yönetim kurulunun bunu hani önceden haber vermemesi, aslında kimseye haber vermemeleri falan, e, gerçekten <clears throat> aslında, e, biraz ne diyeyim tartışmalı bir konu diyebiliriz. Yani en neredeyse yüzde kırk dokuzuna sahip olan, e, hissedarına da yapmak istediğin şeyi, işte C E O'yu kovmak istediğini de haber verirsin. Emmett Shear peki kim? Emmett Shear, e, OpenAI'ın yeni C E O'su. O kim peki? Twitch'in eski C E O'su. iki bin yirmi üç Mart ayına kadar, e, C E O'luğunu yaptı. Bundan önce de Twitch'in, e, öncüsü olan Justin T V'nin kurucu ortaklarındandı. Ama daha da önemlisi Sam Altman'ın daha önceden çalıştığı, ortağı olduğu Y Combinator isimli bir startup hızlandırıcısı var. Orada da oranın da yarı zamanlı ortağıydı Emmett Shear. Yani tanışıyorlar. Gördüğünüz gibi, e, daha böyle, e, fotoğrafta da hani beraber olduğunu görüyoruz. Kırmızı okla gösterilen Emmett Shear, işte sarılı olan da hepimizin tanıdığı gibi, e, Sam Altman. Peki bu Kovulma gerçekten benziyor mu Steve Jobs'ın kovulmasına? Hemen bir hatırlayalım. Steve Jobs neden kovulmuştu? Steve Jobs eh, otuz yaşındayken bu arada kovuldu. Sam Altman da otuz sekiz yaşındaydı kovulduğunda. Steve Jobs e, C E O olmak istiyordu kendi şirketinde Apple'da kurduktan sonra. E, fakat yönetim kurulu ve yönetim kurulu da çoğunluğu e, hissedarlardan oluşuyor. E, yedi kişiydi onun yönetim kurulu. Sam Altman'ın yönetim kurulu altı kişiden oluşuyor. E, hazır olmadığını düşünüyorlardı e, C E O olmasına. E, ve bin dokuz yüz seksen üç yılında Steve Jobs kendisi Pepsi'nin C E O'su John Sculley'i Apple'da çalışması için işe alıyor. E, fakat bu işe alımıyla beraber Steve Jobs'ın da çöküşü hızlanıyor. Neden? Çünkü aslında Steve, e, John Sculley sebep oluyor biraz Steve Jobs'ın e, istifasına diyelim ya da kovulmasına. Orası da hala muallak. Şöyle, e, bin dokuz yüz seksen beş yılında Steve Jobs Apple'da Macintosh'un başında ve o sırada da Lisa ve Macintosh iki ürün var ve bu iki ürünün de satış beklentileri kötü gidiyor. Ve Steve Jobs Macintosh'un pazarlamasına daha fazla e, pay ayrılmasını istiyor. John Sculley ise Macintosh projesini hiç beğenmediği ve doğru bulmadığı için kesinlikle buraya para ayrılmamalı diye düşünüyor pazarlamasına. E, ve bunun üzerine e, John Sculley bunu gel bunu yönetim kuruluna taşıyalım diyor. Bunun üzerine yönetim kuruluna gidiyor ikisi e, ve e, sonunda yönetim kurulu da e, böyle bir pazarlamanın Macintosh'a yapılmaması gerektiğini söylüyorlar ve e, Macintosh'un başından da Steve Jobs'ı alıyorlar. Steve Jobs'ı Macintosh'un başından alıyorlar ama hisselerinden ya da işte yönetim kurulundan kesinlikle e, hani ayrılmıyor. Sadece o departmandan e, onu çıkarıyorlar. Bunun üzerine de Jobs istifa ediyor anlaşılan. Yani John Sculley'nin anlattığı bu. Daha sonra bin dokuz yüz seksen beş yılında e, kovulduktan ya da istifa ettikten sonra kendisi Next, Next şirketini kuruyor. O da daha üst düzey bilgisayarlar üreten bir bilgisayar şirketi. Ve e, doksan altı yılında da Apple Next'i dört yüz yirmi dokuz milyon dolara satın alıyor. E, ve doksan yedi yılında da Steve Jobs Apple'a C E O olarak geri dönüyor. E, ve e, John Sculley kendi e, konuşmalarında hep e, şunu söylüyor. Hani ben diyor hata ettim, böyle yapmamalıydım, göremedim vizyonunu. E, Steve Jobs mükemmel bir e, yöneticiydi aslında. Macintosh'la ilgili olarak da vizyonunu ben göremedim. E, böyle olmamalıydı e, diyor. E, Şimdi ikisinin e, kıyasladığımız zaman, e, baktığımız zaman şimdi fark, benzerlikler ne? İşte Sam Altman'da Steve Jobs'da otuzlu yaşlarındayken e, kovuluyorlar. İkisi de e, bir anlaşmazlık sonucu yönetim kurulundaydı John Sculley'de e, Steve Jobs Apple Apple'ın Steve Jobs'ın Apple'ında. E, dolayısıyla yönetim kurulunda bir anlaşmazlık oluyor. E, baktığımızda Sam Altman'ın da ayrıca yine yönetim kurulunda bir anlaşmazlık oluyor. Her ikisinde bir anlaşmazlık var. Steve Jobs tekrar C E O olarak e, geri döndü. Yani seksen beşte kovuldu, doksan yedide geri geldi. on iki sene e, boyunca dışarıda kaldı ve sonra tekrar döndü. Sam Altman'a baktığımızda tabii Sam Altman'ın daha geleceği ve yapacakları çizilmedi. O açıdan daha hani nasıl bir e, benzerlik olur mu olmaz mı onu biraz hepimiz yaşayarak göreceğiz. Ama e, hem yönetim kurulunun kovması sebebiyle hem ikisinin benzer e, dönem yaşlarda olmaları sebebiyle de e, burada bir benzerlik var diyebiliriz. Peki sizce bundan sonra ne olur? Yani e, Sam Altman Microsoft'ta geri, devam eder mi? Yoksa OpenAI'ya geri döner mi? Şimdi başka bir C E O aldılar. Ee, bakalım ne olacak, onu göreceğiz. Ama Microsoft'un bu durumu kendi lehine çok çok iyi kullandığını e, söyleyebilirim açıkçası. Çünkü şimdi kendisi bir yandan OpenAI'ın en büyük hissedarlarından biri. En büyük ortağı. E, orada kendine pek çok yeni ürün geliyor, yapay zeka üzerine eğitilmiş ürünler. E, şimdi kendisi bu konuda uzman iki kişiyi aldı ve yine içinde e, yapay zeka konusunda yine daha da fazla kendini geliştirecek. Ama Sam Altman da e, iyi bir e, ne diyelim, e, iyi bir pazarlamacı diyebiliriz. Marketingten iyi anlıyor. E, bakalım o ne yapacak? Bu durumu nasıl kendisi fırsata çevirecek? E, onu da hani bu hafta muhtemelen bunu daha çokça konuşuyor oluruz ama kısaca bir bugün ne oldu? E, onu bir toparlamak istedim. E, umarım hoşunuza gitmiştir, umarım beğenmişsinizdir. E, ve eğer kanalıma hala abone olmadıysanız, abone olursanız çok sevinirim. E, daha fazla teknolojiyle ilgili haberleri e, daha günü gününe takip edelim istiyorum. Eğer siz de istiyorsanız ve beğeniyorsanız o zaman destekleyin, desteklemeyi unutmayın diyorum ve e, bugünlük e, burada noktalayalım. E, bakalım ileriki günlerde neler olacak. Görüşürüz.